Evet arkadaşlar, yani modelleme aşağı yukarı bu şekilde. Ee, ilk derslerde nasıl eksenleri nasıl yerleştirdiğimizi, ee, nasıl bir e, metot izlediğimizi anlatmaya çalıştım. Bu e, binaların cephelerinde e, çalışma şekli tamamen e, projeye bağlı, değişebilir, e, değişkenlikler gösterebilir. Şimdi e, bundan sonra, yani tüm bu işte çizimlerden, mizimlerden sonraki aşamada ne yapıyoruz onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben e, çalışma bu aşamaya geldikten sonra e, render öncesi bir plugin kullanıyorum. Şimdi bu işimizin püf noktası, çok önemli bir plugin. E, unutulmuş bir plugin diye adlandırıyorum ben bunu. E, şimdi bakın, pluginimizin adı Bring My View Back. Şimdi ben e, isterdim ki bu plugin'i de dersin içine koyup size göndereyim. Ancak e, plugin'i e, yazan kişi ben olmadığımdan dolayı e, sorun olacağını söylediler. Ancak siz Google'a Bring My View Back for SketchUp yazdığınız zaman plugin'i bulabilirsiniz. E, Photomatch tekniğiyle modelleme yapanlar için mutlaka olmazsa olmaz bir plugin diyorum ben buna. Şimdi bakın, bu plugin ne işe yarıyor? Tekrar söyleyeyim adını. Kısaltılmışı B M V B diye bir plugin. Bring My View Back pluginimizin ismi. Şimdi bakın, buna tıklıyorum. Buna tıklayınca şurada bir yüzey oluşuyor. Bakın şöyle bir şey oluşuyor. Şimdi bu oluşan objeye üstüne bir kere tıklıyorum. Scale ve tam ortasını bulduktan sonra Shift tuşuna basılı tutarak bunu çekiyorum. Nereye kadar çekiyorum? Render'da görünmesini istediğim yere kadar. Yani şu arka ucuna kadar ve bırakıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi bu plugin, yani peki bu ne işe yarayacak? Hemen sahneme geri dönüyorum. Select'e gelip üzerine bu yüzeyin sağ tıklayıp buradan Project Photo diyorum. Bakın, Project Photo dedikten sonra e, gizli yüzeylerle alakalı bir uyarı çıkıyor. E, görünmeyen yüzeylerle alakalı. Buna da evet diyorum. Ve bakın şimdi ne oldu? Burası fotoğrafım. Bakın aşağı çektiğimde görüyorsunuz. Şu arkaları boş bırakarak, yani binanın sahnem içinde örtüşen yerlerini boş bırakarak diğer kısımlara fotoğraftaki görüntüyü uyguluyor. Şimdi bu aşamadan sonra bakın şimdi şöyle bir e, hatta şöyle yapayım şimdi, e, bir test render alayım. Bakalım nasıl bir görüntü çıkacak. Şimdi bakın bu render görüntüsünde gördüğünüz üzere çalışmış olduğum bina bana çok yakın çıktı. Şimdi arzu ederseniz e, Visopt yani e, hazır render ayarları çağırarak ve hazır materyaller yani Vismat'lar çağırarak çalışmamızı şekillendirelim. Render aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar e, V-Ray Options'ı açıyorum. Bakın burada Load kısmı var. Load'a tıklıyorum. Bu load'da görmüş olduğunuz gibi kullandığım bir takım e, Visop'lar var. Ben şimdi buradan kullandığım Visop'lardan bir tanesini üzerine tıklıyorum ve aç diyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya benim Visopt ayarlarım geldi. Buradan e, aşağı yukarı herkesin bildiği e, ışık ayarlarımız var. Gördüğünüz gibi output kısmı. Ancak ben burada başka bir şey anlatmak istiyorum size. Hatırlarsanız render aldığımızda şöyle yakın bir görüntü vardı. Bu e, kamera olayını ayarlamak için V-Ray Options'tan kameraya geliyorum ve burada Override F O V'u açıyorum. Tekrar bir render alıyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Gördüğünüz gibi hala yakın. E, şunu e, tekrar sekiz yüz altı yüz yapayım. Tekrar render'a bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hala yakın. Şimdi buradan kameradan Override F O V'dan biraz yükseltme işlemi yapacağım. Mesela kırk beşti. Bunu elli yapalım. Bakalım ne değişecek. Gördüğünüz gibi bakın, e, iyicene istediğim açıya geliyor. Yani bina, e, uzaklaşıyor kameradan. Şimdi bunu herhalde elli üç yeterli olur. Bunu siz de çalışmalarınızda böyle kademeli kademeli arttırarak bulabilirsiniz. Tekrar render'a basıyorum.
Evet, sanki biraz daha e, istediğim yere geldi gibi, ancak hala şey değil. Hala e, çok yakın. E, bunu elli yedi yapıyorum ve render'a basıyorum. Evet, şuralarda gördüğünüz gibi hmm, arkadaşlar, e, hemen bakalım şöyle. Evet, şu an fotoğrafım bu, render'ım da bu. Şimdi e, hemen buradaki camlara ve e, buradaki materyallere de e, vismatları çağırarak e, render'ımızı alalım. Şimdi bakın, Visopt, e, pardon, Vismat kullanmayı daha önceki derslerimizde de anlatmıştık. Şimdi buradan camın üstüne cephe camı yazdığım yeri seçerek materyal editöre geliyorum. Gördüğünüz gibi burada zaten hemen üzeri işaretli bir halde geliyor. Sağ klik yapıyorum. Import material diyorum. Ve burada camlarımın içinde gördüğünüz gibi burada bir tane cam vismat var. Bunu kullanacağım ben. Bunu tıklayarak aç diyorum. Gördüğünüz gibi e, materyal editör direkt e, Vismat'ı tanıdı. Aynı işlemi e, kompozite yapalım. Buna da e, arzu ediyorsanız normal bir şey yapalım. Yani Vismat çağırmadan sağ klik diyorum. Create Layer, Reflection veriyorum buna biraz. Tabii ki Reflection değerini biraz düşüreceğim. sıfır nokta sekiz yapıyorum burayı. Burayı sıfır nokta, burayı da sıfır nokta yedi yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir yansıma oldu. Ee, burada e, Blinn yazan yeri Pong'a getiriyorum. Daha böyle bir farklı bir yansıma istediğim için kalitesini de bunun e, yirmi iki yapayım mesela. Bakın buradaki oynadığınız e, bu e, kalite ayarı e, arttırdıkça render süreniz uzar. Daha yoğun çalışmalarda.
Başka neyimiz vardı? Burada ahşap bir şeyimiz var, kaplamamız var. Buna da mesela buna da bir mat çağıralım. Ağaç kaplama, import materyal diyorum. Şurada ahşap kaplamaların içinden herhangi bir kaplama seçelim. Nasıl bir ahşap kaplama seçelim? Ceviz diyor. Bu cevizi seçelim mesela. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi kaplamam geldi. Buradan bakın seçerek edit diyerek bu kaplamanın boyutunu ayarlayabilirim. Enter diyorum. Sahneme geri dönüyorum. Şimdi hemen bir test render alalım. Bakalım nasıl bir görüntü çıkıyor ortaya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fena değil. Şimdi hemen şurada da bir malzememiz var. Aslında oraya da şey verelim. Kırmızı kompozit yapalım. Şurayı tamamlasın. Sahneme dönüyorum. Bakalım nasıl duracak. Yani biraz önce dediğim gibi bu cephedeki tamamen çalışmalar, işte e, nerenin kompozit olacağı, nerenin e, işte e, cam olacağı falan tamamen e, sizin önünüze getirilen projeyle alakalı. Biz burada e, neyi anlatmaya çalıştık? Photomatch ile uğraşırken e, kilit pluginimiz nedir? Nasıl bir yol izlenmeli? Onu anlatmaya çalıştık. Şimdi bakın burada şuralara da bir şey atalım. Mesela hemen şuraları şey yapalım, dolduralım.
Hemen buraya da e, import materyal diyorum. Şu duvarların içinden ne seçelim, ne seçelim? Şöyle bir şey seçelim bakalım. Bir dakika, burada bir şey yanlış mı yaptık acaba derken. Yok. Evet, oraya yeniden bir şey atalım bakalım. Pardon, bir sahneme dönüp tekrardan bir test render almam lazım. Hmm, tamam. Her şey normal. Yeniden şuradan kaplama atayım. Bir an sanki e, camlara da camlarda bir hata oluştu sandım. Materyal editöre geliyorum. Hemen import materyal diyorum. Duvarların içinden hmm. Hmm. Şuradan Studio Wall denilen kaplamayı çağırayım bakalım. Evet. Şimdi yeniden sahneme dönüyorum. Şimdi bakın burada pek çok şey yapabiliriz. Buralara ışıklar koyabiliriz. Buralara ışıklar koyabiliriz. Ama işte tamamen dediğim gibi projeyle alakalı. Şimdi bir bakalım ufaktan render alıp nasıl görünüyor. Bakın şimdi tabi burada şöyle bir, şurada bir beyazlık var. Yani burada yansıma kesilmiş gibi. Onu da daha sonra sadece şu bölgeyi render alarak orayı da manipüle edeceğiz.
Şimdi şurada yalnız şunlara da bir kaplama atayalım. Alüminyum demişiz. Import materyal. Metallere geliyorum. Alüminyum diyorum. Şurada alüminyum mat seçiyorum. Ya bakın, herhangi bir vismat çağırıyorum. Yani işimle alakalı. Import diyorum. Gördüğünüz gibi orada bir değişim oldu. Şimdi yeniden sahneme dönüyorum. Ve şimdi render'ımı alacağım.